Abdest alırken ihmal ettiğimiz hususlardan bir tanesi de gidiyoruz, suyu açıyoruz, su akıyor, biz de aheste aheste abdest alıyoruz. Yani birkaç kişinin abdest alacağı suyu tek başına bir kişi tüketmiş olabiliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususa ziyadesiyle ehemmiyet gösterirdi. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Ebi Vakkas'ı görüyor. Abdest alıyor ama bir parça suyu israf ettiğini görünce aleyhissalatu vesselam ona diyor ki bu nedir? Bu nasıl bir israf? Neden suyu israf ediyorsun? O da ya Resulallah, abdestte israf olur mu diyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam naam ve in kunte ala nehrin carin, akan bir nehrin üzerinde yanında olsan bile orada da eğer suyu haddinden fazla kullanıyorsan o zaman bu da israf olur. Kardeşlerim, peki ya biz musluğu açıyoruz, oradan su akıyor. Abdest alıyoruz, musluğu bazen sonuna kadar açıyoruz, bazen açmamamız gerektiği kadar açıyoruz. Fazla su sarfiyatında bulunuyoruz, israf ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarmıştı Sa'd bin Ebi Vakkas'ı. Peki aleyhissalatu vesselamın yanında olsaydık, bizi görseydi, biz musluğun önünde abdest alıyoruz. Aynı ifadeleri belki daha yüksek tonda bizim için de söylemiş olacaktı. O halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ikazını, bu uyarısını her musluğun başına gittiğimizde, abdese başladığımızda hatırımızda saklayalım ki abdestimizde bir kusur olmasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin talim ettiği, öğrettiği, telkin ettiği ve aldığı gibi abdest alalım inşallah.